Arnavutköy'de 2004'te henüz 16 yaşındayken 17 bıçak darbesiyle öldürülen ve katilleri o dönemde tespit edilemeyen Arzu Tuncel'in ağabeyi, ihbar mektubu sonrası tutuklandı. Genç kızın, bakire olmadığı gerekçesiyle katledildiği ortaya çıktı. Arnavutköy'de 17 yıl önce, 16 yaşındaki Arzu Tuncel'i bakire olmadığı yönündeki dedikodulardan dolayı öldürdükleri gerekçesiyle yargılanan iki ağabeyden biri hakkındaki beraat kararı, ihbar mektubu sonrası başlayan soruşturmayla üst mahkemece kaldırıldı. Mahkeme, ağabey Şener Tuncel'e müebbet hapis cezası verdi. Daha önce iki ağabey hakkında suçu işlediklerine dair kesin bir delil bulunmaması nedeniyle beraat kararı verilmişti. Arnavutköy'de 5 Şubat 2004'te gerçekleşen olay sonrası hazırlanan iddianameye göre, 16 yaşındaki Arzu Tuncel ile Güner B. ile askere gitmeden önce nişanlandı. Güner B., nişanlısı öldürülmeden 2 gün önce evlilik hazırlıklarını konuşmak için ailesinin evine gitti. Arzu Tuncel'in annesi Güner B.'ye, "Oğlum sen askerdeyken, Arzu evin çatısında çamaşır asarken çatıdan yere düşmüş. Bu esnada kızlığı bozuldu. Sen erkek adamsın. Gerdek gecesinde kolunu az kesersin, kan akıtırsın. Bu olayı fazla büyütme, dedi. Bunu duyunca şok yaşayan Güner B. de, "Niye benim büyüklerime haber vermediniz? Muayene ettireceğim. Kaza sonucu olduğu ortaya çıkarsa evlenirim, diye konuştu. İddianameye göre olayı duyan ve olay tarihinde 23 yaşında olan ağabey Şener Tuncel, bu iddiayı kardeşi Arzu'ya sordu. Arzu da ağlayarak, "Bakireyim. Kimseyle ilişkim olmadı. Komşular bana iftira atıyor, dedi. Ancak Arzu Tuncel'in yakınlarına öldürüleceğini söylediği anlatıldığı iddianamede, çevredekilerin dedikoduları nedeniyle cinayete kurban gideceğini bildiği, daha sonrasında maktülenin ağabeyi Şener Tuncel'in jandarmaya maktulün kayıp olduğu yönünde ihbarda bulunduğu ve maktulenin evlerine yürüme mesafesinde boş bir arsada 17 yerinden delici ve kesici aletle yaralanmış şekilde canavarca hisle öldürülmüş şekilde bulunduğu anlatıldı. 16 yıl sonra gelen ihbar mektubu üzerine dosya yeniden ele alındı. Soruşturmayı yürüten savcılığa olaydan 16 yıl sonra, 5 Şubat 2004 tarihinde Gazi Osman Paşa'ya bağlı Boğazköy Atatürk Mahallesi 9. Sokaktan 1000. Sait Tuncel'in kızı Arzu Tuncel, ağabeyi Şenol ve Yemlihan tarafından bıçakla öldürüp sokağa atıldı. Öldürme sebebi bu kız halasının oğlu Ö. K. tarafından hamile kalmış ve Ö. K. şu anda Bingöl'ün Karlıova ilçesine bağlı Kaşıkçı köyünde oturuyor. Böyle bir olay olduktan sonra biz mahalle sakinleri olarak seyirci kalmaktan rahatsız oluyoruz. Bunun için birkaç kez karakola haber verdiğimiz gibi hiç kimse ilgilenmedi. Son çareyi değerli makamınıza bildirmek zorunda kaldık, yazılı bir ihbar mektubu ulaştı. Bu ihbar mektubu üzerine savcılık, dosyayı yeniden ele aldı. Arzu'nun halasının oğlu Ö. K'nin ifadesi alındı. Ö. K., 1999 ila 2000 yıllarında Arzu Tuncel'in İstanbul'daki babasının evinde kaldığını, ancak Arzu ile aralarında duygusal veya cinsel herhangi bir ilişkisi olmadığını, öldürüldüğü gün köyde olduğunu, nasıl öldürüldüğünü bilmediğini söyledi.
Aile, nişanlısının doktor ısrarından rahatsız olduğu iddianamede, delillere göre nişanlısıyla evlenmek üzere olan Arzu Tuncel'in çevresinde komşular tarafından yapılan dedikodularda bakire olmadığı söylentileri çıkınca bunların ailesini rahatsız ettiği, o yüzden bir an önce Arzu'yu nişanlısıyla evlendirip konunun kapanmasını istedikleri, Arzu'nun çamaşır asarken düşüp kızlığının bozulduğuna inanmayan nişanlısının doktora götürme ısrarından da ailenin rahatsız olduğu vurgulandı. Cinayet gecesi nişanlısını bu ısrarından vazgeçirmeye çalıştıkları, ancak nişanlısının kararlı olduğu, Arzu Tuncel'in ağabeylerinin de bakire olmadığı çıkarsa namuslarının kirleneceği, çevreye rezil olacakları, utanacakları veya ailenin onurlarının kırılacağı düşüncesiyle ve töre baskısıyla maktulenin kızlık muayenesi için doktora götürüleceği gün maktuleyi öldürdükleri kaydedildi. Otopsi raporuna göre bakire çıktı. Soruşturmayı tamamlayan savcılık, o.